Küp kök 8 artı 3 kök 21, küp kök 8 eksi 3 kök 21 ifadesinin toplamı nedir? Bu soruyu çözerken köklü ifadelerle ilgili birçok kuralı aynı anda kullanacağız. Üçüncü dereceden köklerimiz olduğu için belki üçüncü derece denklem sisteminin çözümleri, belki ikinci dereceden denklem sistemlerinin çözümlerinde de faydalanacağız. Özdeşliklerden faydalanacağız. Dolayısıyla bu problemimizin hemen çözümüne başlayalım. Sorumuzu şöyle çözelim. Buradaki kökümüzün içerisindeki ifade A diyelim. Bu kökümüzün içerisindeki ifade de B diyerek biraz daha basitleştirelim. Dolayısıyla A eşittir 8 artı 3 kök 21 yazabilirim. B eşittir 8 eksi 3 kök 21 yazabiliriz. Şimdi bunu şöyle bir düzenleyelim yukarıya doğru. A yazdım. Buraya 3 yazabilirim. Bu eleman R'dir. Kökümüzün kuvveti tek sayı olduğu için kökün içerisindeki ifade çözümü bütün reel sayılarda var demektir. Şuraya B diyelim. Buraya da 3 dediğimiz zaman eleman R diyebiliriz. Öyleyse bu iki kökümüzün toplamı da yine bir reel sayı olacak. 3 yazdım A artı kuvvetimizi 3 yazdık B. Topladık. Yine bunların toplamı da bir reel sayı olması lazım. Daha sonra da soruda kullanacağım için ben buradaki A artı B'yi hemen hızlı bir şekilde taraf tarafa toplamış olayım. A artı B'nin değeri artı 3 kök 21 eksi 3 kök 21 birbirini götürecek. 8 8 daha 16 olacak. Bu ifadeyi daha sonra sorularda kullanayım. Şimdi bu sorunun tamamına x diyelim. X eşittir 3 yazalım. Buraya A demiştik. 3 yazdık. Buraya da B demiştik. Her iki tarafın kökten kurtulması için 3. dereceden açılımlarını yapalım. X küp eşittir. Buradaki ifademizin açılımını yapmaya başlayalım. Kuvvetimiz 3. Birinci terimin açılımı bu şekilde. Daha sonra ikinci terime bakıyorum. 3 yazdım. Burası 3. A gelecek. Buradaki kuvvetimizi bir azaltıyoruz. Diğer çarpanı yazıyoruz. Buraya da 3 yazdık. B yazalım. Bu şekilde birinci terim, ikinci terimimizi yazmış olduk. Benzer şekilde üçüncü terime bakalım. 3 yazdım. Yine 3 dedik. A dedik. Buradaki kuvvetimizi bir daha azalttık. Artık buraya 1 yazmama gerek yok. Bu ikinci terimin kuvvetini bir arttırıyorum. 3 dedik. Burada da B dedik. Buranın da karesini alıyoruz. En son ikinci terimin yazılımını yazarak sorumuzu bitirelim. Buradan x küp dedik. 3'ler birini götürecek A kalır. 3'ler birini götürecek B kalır. Bunları yazalım. Sonra 3 yazdık. Burada gelecek olan ifade 3a kare 3b yazabilirim. 3 buradan gelecek. Evet, A yazdık. Buradan da B kare olarak yazabilirim. X küp eşittir A artı B artı 3. Köklerimizin kuvvetleri aynı olduğu için ben bunları ortak bir kökte çarpma işlemini uygulayabilirim bunlar için. A kareyi de şöyle A, A şeklinde yazabilirim. Artı 3 yazdım. A yazdım. B kareyi de B çarpı B şeklinde yazabilirim. Şimdi burada şunu düşünüyoruz. A çarpı B, A çarpı B. Burada iki tane aynı ifade var. Peki biz bu A çarpı B ile B çarpı A'ları aynı yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Bakın burada hemen A ve B'yi çarpalım. Acaba A çarpı B, B çarpı A'ya eşit midir? A'nın değeri 8 artı 3 kök 21'dir. B'nin değeri 8 eksi 3 kök 21'dir. Dolayısıyla bunların yerlerini değiştirsem bile A çarpı B, B çarpı A'ya her zaman eşit olacak. Öyleyse 8'e 8'i çarptım. 64 olur. Aradaki işaret eksidir. 3 ile 3'ü çarptık. 9 olur. Evet, çarpı 21. 64 eksi 189 eksi 125 yapar. Bu da aslında nedir? B çarpı A'dır. A çarpı B ile B çarpı A birbirine eşit ifadelerdir. Dolayısıyla ben bu ifadeyi şöyle yazabilirim. A çarpı B eşittir B çarpı A. Bu da eşittir eksi 125 ifadesini köklerimizin kuvveti 3 olduğu için şöyle yazabiliriz. Eksi 5'in 3. kuvveti şeklinde yazabilirim. Sorumuza dönelim. X küp eşittir A artı B yazdım. Artı 3 yazdık. Evet, şuradan hemen düzenleme yapalım. A eksi 5'in 3. kuvveti artı 3 yazdık. Buradan B yine eksi 5'in 3. kuvveti olarak yazabilirim. Devam ediyoruz. A artı B eksi 5'in 3. kuvveti, köklerimiz tek kuvvetli olduğu için sayının kuvvetiyle kökün kuvveti aynı. Eksi 5 dışarıya gelecek. Eksi 5 ile 3'ün çarpımından eksi 15 olur. Eksi 15 kökün içerisindeki ifademiz A kuvvetimiz 3. Benzer şekilde eksi 5 ile 3'ü çarparız. Eksi 15 kökümüzün içerisindeki sayı B kuvvetimiz 3. Üçüncü derecede bu şekilde yazabilirim. Daha da devam edelim. A artı B eksi 15 parantezini alabilirim. Eksi 15 parantezini aldığım zaman Buradan 3 gelecek. Bu a olur. Buradan da hemen sorumuzu daha görünebilir bir hale çevirebiliriz. Şimdi burada bir şeye bakalım. Ben sorunun başında şu parantez içerisinde aldığımız ifadenin tamamına ne demiştim? X demiştim. Yani şurası aslında x demektir. Burası aslında x demektir. Öyleyse soru nereye dönüştü? Şu x küpleri de yazalım. Karışmasın. Evet, x küpü yazdım. Eşittir. Peki a artı b'yi toplamıştım. Kaç vermişti bana? 16. Burayı yazdım. 16 eksi. Buradan da 15x elde ederiz. X küp daha büyük dereceli olduğu için sağ taraftaki ifadeleri işaret değiştirerek sol tarafa alalım. X küp artı 15x eksi 16 eşittir 0 şeklinde 3. dereceden x'e bağlı bir denklem sisteminin çözümüne ulaştık. Şimdi bu denklem sisteminin kaç tane kökü vardır? X küp olduğu için 3 tane kökü vardır. Peki biz bu köklerimizi nasıl bulacağız? Buradaki ifademizin çarpanlarına bakıyorum. Eksi 16 hangi sayılara bölünür? Eksi 16 artı eksi 1'e bölünür. Artı eksi 2'ye bölünür. Artı eksi 4'e bölünür. Artı eksi 8'e bölünür. Evet. Artı eksi 16'ya bölünür. Eksi 16'nın bu bölenlerini yazabilirim. Şimdi burada bu denklemi tek tek, burada kaç tane kökümüz var? 2, 4, 6, 8, 10 tane var. 10 tane için ayrı ayrı yapıp düzenlemeye gerek yok. Burada çözüm x eşittir 1 yazdığımız zaman 1'in küpü 1. 15 ile 1'i çarparız 15, 16, 16'dan 16 çıktı 0. 1 için sağlıyor. Yani x eşittir 1 için bu denklem doğru bir denklem. Öyleyse diğer köklerimizi bulabilmek için x eksi 1 eşittir 0 yazıyorum. Ve verilen x küp artı 15x eksi 16 ifadesini x eksi 1'e bölerek diğer çarpanı bulmaya çalışayım. Buradan x küp artı 15x eksi 16 bölü x eksi 1. Bakalım diğer çarpanlarımız hangileridir? Bu tür sorularda bir tane kök bulduktan sonra hemen onu bölelim ki artık tek tek diğer bütün kökleri incelememize gerek kalmasın. X küpte x'i arıyorum. Burada x kare var. X kare ile x'i çarptım. X küp yapar. X kare ile eksi 1'i çarptık. Eksi x kare yapar. Buradan işaret değiştirerek aşağı doğru gelelim. Bunlar birbirini götürür. Eksi x kare ile eksinin çarpımından x kare olur. Artı 15x olur. Eksi 16 olur. X kare x'e böldük. Buradan x gelir. X ile x eksi 1'i çarpıyorum. X kare eksi x olur. Yine işaret değiştirerek aşağı doğru getirelim. Bunlar birbirini götürür. Artı olur. 16x.
Eksi 16 olur. 16x'i x'e böldüğüm zaman 16 olur. Çarptığım zaman 16x eksi 16 olur. Yine işaret değiştirerek aşağı doğru getirdiğim zaman burada 0 kalır. Peki x kare artı x artı 16 eşittir 0 denkleminin yine köklerini aramam lazım ki diğer iki tane kökü bulayım. Çünkü bir tane kök bulmuştum. İki tane kök daha bana lazım. Öyleyse buradaki ifade çarpımı 16 toplamı 1 olan iki tane denklem düşüneceğim. Böyle bir denklem söz konusu değildir. Öyleyse diskriminanta bakalım acaba nasıl bir ifade çıkıyor. Evet, diskriminant eşittir b kare eksi 4ac denkleminden bakalım. B dediğimiz ifade 1'dir. 1'in karesi eksi 4 çarpı a'nın ön değeri 1, c'nin değeri 16. Evet, buradan 1 eksi 64 eşittir eksi 63 küçük 0 olduğundan reel sayılarda bir çözümü yoktur. Dolayısıyla burayı boş küme bırakıyoruz. Öyleyse bu sorunun tek bir tane kökü vardır. Bulduğumuz tek bir kök neydi? X'in bir değeriydi. Yani sorumuzu, koskocaman bu sorumuzu yeniden yazmak istersem 3, 8 artı 3 kök 21 artı 3, 8 eksi 3 kök 21 sorusunun cevabını sadece 1 olduğunu görebiliriz.